Evet arkadaşlar, herkese merhaba, şu an videoma hoş geldiniz. Şimdi parkur obisi yapıyoruz. Bakalım geçebilecek miyim? Yanlışlıkla öldüm. Şimdi tekrardan başlayacağım. bir, iki, üç, şu dört, şu beş, şu altı, şu yedi, şu bir, şu iki, şu üç, şu dört, şu beş. Bu bölümler çok kolay. Zor bölüm gittikçe zorlaşan bir obiymiş bu. Bakalım yapabilecek miyim? Çok merak ediyorum. Geçtim burayı, sonra öbür yeri de geçiyorum. Sonra gidiyorum, burayı da geçeceğim. Tamam, geçtim, git git. Geçtim, geçtim, geçtim. Gene geçtim. Öldüm. Şimdi tekrardan geçeceğim. Kolay ama hata yaptığım için geçemiyorum arkadaşlar. O yüzden bir dakika, bir dakika bekleyin. Tamam. Tamam arkadaşlar, biraz mola verdim. Şimdi devam edelim. Hop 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 hop. Geçtim. Burası biraz zor, zorlaştı, doğruymuş. Bu benim harbiden zorlaşıyor gittikçe. Hadi bakalım. Tekrardan deneyeceğim. Bu boks şeylerini değmemem lazım. Ay, yere değdim. Bu gittikçe zorlaşıyor. Burada takılı kalmam inşallah. Hadi bakalım. Ay. Nedense öldüm. Bakalım, tekrardan deniyorum. İnşallah bir şey olmaz. Ama neden ölüyorum? Ben buraya geçiyorum ama neden ölüyorum? Sebebini bilenler var mı? Git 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 git. Şöyle dön. Şuradan gel.
Şöyle git. Checkpoint al. Geç. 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 Gerçekten gittikçe zorlaşıyor. Bu benim ilk hobi videom bu arada. Hayır. Kaydı, neden kayıyorsa. Zor, zor olduğu için herhalde. Ay düştüm. Heh. Bir, iki, üç, dört, beş. Geldim. Tamam, bu sefer bundan sonraki sorularını soracağım. altı kere altı kaç eder? Bu soruyu bilenler yorumlara yazsın. bir, iki, üç başladı. Arkaya gidemiyorum. Öldüm. Nedense. Şimdi tekrardan gelecek. Neden geçemiyorum anlamıyorum ki. Şöyle git. Geçtim. Buradan gidelim. Burada checkpoint neden yoksa? Herhalde bunun üzerinde checkpoint var. Ha, orada. Geldi. Ay, mide bulandırıcı bir yer burası. Şu an. Hayır, nasıl? Mide bulandırıcı yerde kaldım. Aa, aa, dön. Aferin. Dön. Ya ölüyorum. Biraz daha. Biraz daha. Biraz daha. Şöyle dön. Dön. Köşede. Git git git. Git git. Şöyle dön. Tamam. Tamamladım sonunda. Şimdi bu bölüme geçtik. Buradan mı gireceğiz? Sonra buradan değilmiş. Buradan gireceğiz. Buraya basacağız. Böyle, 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 böyle. Sonra simitleri geçeceğiz. bir, iki, üç. Nedense burada hep dört ya da beş tane simit oluyor. dört ya da beş tane şey oluyor parkurda. Neden? Anlamıyorum. Geçelim. Şuradan kayalım. Geldik.
Şimdi buradan checkpoint alalım bir. Burası biraz fazlaymış. Uzun atlama. Hayır. Burası biraz daha zor. Gittikçe zorlaşıyor. Kademe kademe bayağı bir zorlaşıyor. Git. Tamam. Geldim. Şimdi bura yapacağız. Burası kuş parkuru gibi bir şey. Koş koş koş. Checkpoint'i aldım. Buraya da gidelim. Git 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 git. Git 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 git. Aa, burada helikopter var. Şimdi helikoptere bineceğim. Bindim. Ne yapacağız şimdi helikopterde? Şuradan şey var. Aşağı iniyorum. Bir dakika, paraşüt. Paraşütle atlamıyor muyuz buradan? Dümdüz. Geldi. Şimdi şu checkpoint'i de alalım. Ve oyunumuz bitti. Herkese bye bye.